Meydanı provokatörlere bırakmadan inşallah bu meselenin de üstesinden geleceğiz. Bir kez daha Muğla'mız başta olmak üzere yangın felaketiyle mücadele eden şehirlerimize ve vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Her şart ve koşulda milletinin yanında olan, milletine hizmetkar, birlik ve beraberliğimizin teminatı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek.